Canlar, güzeller, tatlışlar, bir falla daha buradayım. Hepinizi selamlıyorum ve yengeçle devam ediyorum Eylül ayı kahve falına. Muhteşem bir ay sizleri bekliyor. Bakalım neler bekliyor cancağızlar. Evet, e, güzel bir buketiniz var. Mutlu günler sizi bekliyor. Dışarıya yollarınız çok, e, paketiniz var. E, güzel kavuşmalar, sevinç gözyaşları ve güzel haberler sizi bekliyor. Açıkçası aşk hayatınızın da güzelleşeceğini görüyorum. Bir sosyalleşme, e, bir e, adım atma görünüyor. Güzel kariyer çalışmaları e, ve bir tatil dinlenme görüyorum sizde. E, yıldızınızın parladığı ve S harfinden gelecek güzel bir haber var. E, uzun yollarınız var, balığınız var, güzel haberler alıyorsunuz. E, kuşunuz yuvaya oturmuş, mutlu haberler, bir kutlama yapıyorsunuz. E, E harfinden gelecek bir haber var size ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Bir ev figürü çıkmış, ağaç figürü daha doğrusu. E, köklü bir ilişki, köklü beraberlik, sevdiklerinizle vakit geçirme, sevinçli haberler, küs olduğunuzla, hasret olduklarınızla kavuşma var ve güzel olaylar, irili ufaklı haberleriniz var dediğim gibi. Eğer yeni evli yengeç burçları da varsa mantar figürü var. Çocuk sahibi olmaya karar verebilirsiniz. Bebek haberleri var açıkçası burada. Ve e, gördüğünüz gibi bir ayı figürü çıkmış. Size kurulan kumpastan kurtulma, düşmanlarınıza üstün gelme ve o kumpasa düşmanlarınızın düşmesi var açıkçası burada. Ve e, güzel haberler, e, tatil yapma, dinlenme ve ağaçlık bölgelere gitme var. T harfi var. T harfli birinden ve Y harfli birinden güzel haberler var açıkçası. Ve güzel olaylar yaşama var. Bir haber alıyorsunuz ve bu haber sizi çok mutlu edecek. H harfi var. E, H harfli birinden de güzel haberler alabilirsiniz. Bir akıl karışıklığı var, kararsızlık var ama sonra kararınızı netleştiriyorsunuz. Bu ağaçların olduğu bir yerde bir tatil geçirebilirsiniz. Sevdiğinize kavuşma, sarılma, hasret giderme var ee, burada. Ve bir yüz var burada, bunu söyleyeyim. Beklediğiniz S M S, beklediğiniz haber geliyor. Y harfli e, ya da V harfli diyeyim bir insana yol gözlediğini ve sizi sabırsızlıkla beklediğini söyleyebilirim yengeç burçları. Ve güzel haberlerle güzel kuşlarınız var. Ee, burada gördüğüm bir tavuğun yuvaya oturduğu ve size mutluluk, sağlık getirdiğini görüyorum burada. Ve bir e, nasıl diyeyim, e, bir e, ok işareti var. E, Anahtar var. Anahtarla bir kapınız açılıyor ve gerçekten roket var burada aslında. Ve bu da işlerinizin hızlı bir şekilde olacağı, beklenen şeylerin hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini görüyorum. Sevinçle bir dileğiniz oluyor ve güzel insanlarla da tanışma gözüküyor. Ayna figürü çıkmış. Kendinizi nasıl yansıtırsanız herkes öyle görecek ve kendiniz olun diyoruz. Ayna sizin kendinizi gösteriyor. O yüzden de pırıl pırıl parlayacaksınız. Bir güncel enerjinize bakalım. Dengeli ve ılımlı davranmak. E, melek kartımız su şövalyesi geldi. Evet, su şövalyesi duygusal, romantik, meraklı ve düşünceye dalmış bir insansınız. Aşık olma ya da evlenme teklifi var. Sevgilisi olmayanları aşk, evlenmek isteyenleri de teklif geliyor. Duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti var. Gidiyorsunuz, sosyalleşeceksiniz. Aşk kartınızı çektik. Aranızda büyük çekim var. Şunu asla unutmayın. Ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim var diyor evli olmayanlar ve sevgilisi olanlar için ve güzel bir ruh eşlilik. Bir bakalım. Karşılıksız aşk var burada. Bu ilişkiyi sürdürmek için yeterli çekicilik ya da kimya yok diyor sizde. Ee, karşılıksız bir aşka tutulmuş olabilirsiniz bazılarınız. Ama bunu düzeltebilir misiniz? Bir kart daha çekip soralım. Bakalım ne diyor. Birbirinizi tanımak. En içteki benliğinizi birbirinizi açtıkça bağınız güçlenir diyor. Bu insana kendinizi ifade etmeniz, sevginizi göstermeniz gerekiyor. O yüzden de daha dikkatli olun. Blessed Sight, mübarek görüş, kutsal bakış var sizde sevdiklerinize karşı ve siz de öyle görülüyor olabilirsiniz. Duma, Angel of Dreams, rüyaların meleği, rüyalarda görme, süsleme diyor. Mavi ay kartımıza bakalım. Ay kartlarımız. Ayarlamalar gerekli. Üçüncü çeyrek al, ayarlamalar yapmalısınız diyor. Açıkçası bakalım ne geldi. Kış dokuzlusu, yersiz korku, kötü senaryolara odaklanmak, endişenin problemle orantısız büyümesine e, izin vermek diyor. Kış dokuzlusu, yersiz korkular, kötü senaryolar sizi yıldırmasın. Yengeç burcu ve sessiz zaman, dinlenmek, meditasyon yapmak için sessiz zaman geçirin diyor. Bir tatil yapın. Bunu da yapacaksınız. Burada da dileğin oldu kartı geldi. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor kartımız. Güzel şeyler çıktı. Bütün kartları seçtim. Ee, bir de falname seçiyorum. Öfkeli deve ve kuyu.
Gam, elem, dert ve eziyete işaret eder. Aman iyisi bu faldan sakın. Ticaret, alım, sefer için açtınsa hariç uzak değildir. Çok kere karmaşık, sıkıntılı o düşleri kimseye açık etmeyesin. Günahlara tövbe edip e, sadakada ihmal üzerine olasın ki e, ihmal üzere olmayasın ki muradına ve muradına erişesin diyor. Hemen yeni bir kart daha çekelim. Düldül ile kamber geldi. İyi haber, sevinç, mutluluk kapıları yüzüne açılıp bütün gamlar ve elemlerden kurtuluş buldun. Sefer, alım, satım ve ortaklık uğrudur. Kul cariye, at ve katır almak için güzeldir. Bunun menfaatlerini çağlamak için yapacağın, sağlamak için yapacağın uğraşlardan zarar görmezsin. İş çözümü dilemek, nikah, yeni eve çıkmak ve tüm iyi işlerde iyi gelmiştir. Allah'ı anmakta kusur etmeyesin ki muradına eresin demiş kartlar. Yengeç Burcu. Öbür falını iptal ettik. Şöyle bir kapadık. Üstüne bunu açtık. Ee, ve mutluluklar diliyorum size de. Dilekleriniz oluyor. Zaten dilek kartı da geldi. Mutluluklar sizinle, sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum. Öpücüklerde kalın.